eBay dropshipping bitti mi? Hadi gelin hep beraber bakalım. Gerçekten bu sektörde dropshipping bitti mi? Peki biz şimdi ne yapacağız? Programın içine giriyorum. Buradan dropshipping yapanları direkt otomatik olarak seçiyorum. Buradan seçtikten sonra zaten şu yanında bu, e, paraşüt olanların hepsi dropshipping yapıyor arkadaşlar. Gelin dükkanlarına bir bakalım neler yapıyorlarmış. Tamam, bir tane dükkan buldum. Başarı oranı inanılmaz derece güzel. Bu ay yetmiş beş bin sterlinlik satış yapmış. Hatta sattığı ürünlerden bir tanesi de burada. Bu ay bu üründen iki yüz yetmiş tane, toplamda da beş bin üç yüz altmış iki tane satmış. Hı, belki tesadüftür. Gelin öteki dükkana bakalım. Başka bir dükkan yine başarı oranı uçmuş ve bu ay yüz elli sekiz bin sterlin pound'dan para kazanmış ve en çok sattığı ürün işte burada. Bu üründen otuz günde beş yüz elli altı tane satmış. Peki bu da tesadüf. Evet, ötekisi yine dropshipping bitti ama bu ay bu arkadaş altmış bin sterlinlik satış yapmış. Hem de satmış olduğu ürün sadece bu ve bu üründen otuz günde yüz yirmi tane satmış ve toplamda çok güzel bir para kazanmış. Ve bu ürün aynısı Amazon'da çok daha uygun fiyata satılıyor. Tesadüf demek çok isterdim ama benim yönetmiş olduğum hesaplardan bir tanesi burada hiç satışı yokken ay sonunda biz hesap yönetimine başladığımızda satışlar hemen kendinden gelmeye başladı. Hem de çok kısa bir süre içerisinde. Öteki yönettiğim hesaplardan bir tanesi yine bir ay gibi kısa bir süre içerisinde burada görmüş olduğunuz gibi arkadaş seksen dokuz dolar para kazandı, doksan günde de iki bin küsür. Hem de hesapta hiç satış yokken ve bizim kontrolümüzün geçtikten sonra. Bu işin nasıl yapılacağını öğrenmek istiyorsan YouTube kanalımda tonlarca ücretsiz video var. Bunlara bakarak ya da Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan beni takip ederek daha detaylı bilgiye sahip olabilirsin.